Projesi kapsamında hazırlamış olduğumuz matematik dersimize hoş geldiniz. Evet çocuklar, bugün e, prizma nedir, silindir nedir, bunların açılımı nelerdir, e, alanı ve hacmi nasıl hesaplanır, bu konulara bakacağız, bu konulara değineceğiz. E, öncelikle prizmadan başlayalım. Prizma nedir? E, tabanları birbirine eş ve paralel olan çokgensel bölgelerden oluşan, yine yan yüzeyleri dörtgensel bölge olan geometrik cisimlere prizma denir. Bu prizmalar nasıl isimlendirilir? Prizmalar isimlerine göre isimlendirilir. Eğer isim tabanlar, tabanlarına göre isimlendirilir. Tabanları dikdörtgense dikdörtgenler prizma, üçgense üçgen prizma, işte kare ise kare prizma şeklinde. Şimdi örneğimize baktığımız zaman örneğimizde iki tane e, prizmamız mevcut. Bunları inceleyelim. Baktığımız zaman bunun tabanları üçgen, e, bunun tabanları altıgen. Tabanları üçgen olduğu için biz buna üçgen prizma, buna ise altıgen prizma diyoruz. İki tane tabanımız var. Tabanlar birbirine paralel e, ve yan yüzeyleri dörtgensel bölgeden oluşuyor. Peki, dik prizmalarla ilgili bilgilerimize devam edelim. Yan yüzeyleri taban düzlemine dik olan prizmalar dik prizma denir. Şimdi şuraya baktığımız zaman bu yan yüzeyleri tabanımıza dik bir şekilde geliyor. doksan dereceyle geliyor. O yüzden biz buna e, dik prizma diyoruz. Prizmaların eni, boyu ve yüksekliği vardır. E, prizmaların yüksekliği tabanları arasındaki uzaklıktır. Demin söylemiştik dik prizmalarda. E, burada bir tabanımız var, burada bir tabanımız var. Bu iki taban arasındaki şu mesafeye biz prizmamızın yüksekliği diyoruz. Peki prizmalarımızda başka ne vardır? Taban vardır, köşe vardır, ayrıt vardır, yan yüz vardır. Şimdi bunları inceleyelim. Bunlar ne? Örnek üzerinden. Şimdi baktığımız zaman önümüzde bir tane prizma var. Ee, bu prizma tabanı eğer kare ise kare prizmadır. Dikdörtgense dikdörtgen prizmadır. Tabanla ilgili bir şey söylemediği için tam bir şey diyemeyiz. Şimdi baktığımız zaman e, şuraya yükseklik dedik. İki taban arasındaki mesafeye yükseklik dedik. E, bunlara taban dedik. Tabanları çevreleyen şu bölüme yanal yüz dedik. E, şu her bir köşeye, bu noktalara köşe diyoruz. Ve bu köşeler arasındaki şu doğru parçalarına ise ayrıt diyoruz. Peki bunların açılımı nasıl oluyor? E, elimizde bir tane dikdörtgen prizma var. Neden? Tabanına baktığımız zaman tabanı beşe on, yüksekliği ise altı. Şimdi biz bunu açalım. Açtığımız zaman bunun her bir yüzü farklı renkte. Ona göre bize biraz daha kolaylık sağlayacak. Ee, sarı renk var, mavi renk var ve mor renk var. Şimdi mor renge baktığımız zaman mor renklerimiz bizim tabanımız. Ee, tabanlarımız beşe on uzunluğunda. Açtığımız zaman iki tane tabanımız var. Bu şekilde açılıyor. Ee, beşe on olan bir dikdörtgen halini alıyor. Peki yan şu altılık bölümü açtığımız zaman büyükçe bir dikdörtgen oluşuyor aslında. Şöyle baktığımız zaman büyükçe bir Dikdörtgen oluşuyor. Bu da kendi içinde dörtgensel bölgelere ayrılıyor. Nasıl oluyor? Mesela sarı bölüm altıya beş bu yüksekliğimiz. Şurası altı dedik. Yani burası altı. altıya beş. Burası bir yan yüzey. Şimdi bunun tam karşısındaki olan bölüme geçmeden önce bir mavi var. Sarı, mavi, tekrardan sarı şeklinde geliyor. Baktık sarı, mavi, sarı, mavi şeklinde ilerliyor. Ee, peki mavi nasıl olacak? Yüksekliğimiz altı, bu taraf on. Baktık altıya on. Şimdi biz bunu böyle çizdik. Bu böyle mi olması lazım illa? Farklı olabilir mi? Tabii ki olabilir. Yani şu taban bazen burada verilmez. Nerede verilir? İşte şurayı görmeyin. Burada yok. İşte bu taban birisi burada örneğin, birisi burada. Böyle olabilir. Ya da şurayı da vermez. İkisini de böyle verebilir. Ya da burayı, şura burada durur da bunu burada vermez. Burada verir. Bu şekilde değişiklik olur. Ama bu kesinlikle ve kesinlikle bu taban şurada olmaz. Neden? Çünkü boyutları tutmuyor. Boyutlarına göre biz bunu böyle açılımını çizebiliriz. İşte altıgen dik prizmanın açılımı. Elimin, ama bu bir düzgün altıgen okuduğumuz zaman. E, düzgün ne demekti? Bütün kenarlar birbirine eşit olacak demekti. Şimdi iki tane bizim tabanımız olacak. Tabanlarımız altıgen. Birinci altıgenimiz, ikinci altıgenimiz. Bakın alt alta yapmamışız burada. Olabilir mi? Alt alta da olabilir. Ya da bu burada, bu burada da olabilir. Bu burada, bu burada da olabilir. Hepsi olabilir. Ama iki tane taban var mı? Var. Bunların bir kenarı bizim bu bir kenarımıza denk geliyor mu? Geliyor. Bitti. Peki altı tane bizim eğer köşe, e, kenarımız ve köşemiz varsa tabanımızda bu altı kenarın her birine ait bir tane ne olacak? Yan dikdörtgen olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dikdörtgen yan yana geliyor. Açıldığı zaman genel olarak büyük bir dikdörtgen elde ediyoruz. Peki ta, üçgen dik prizmaya bakalım. Üçgen prizma diyoruz. E, neden? Çünkü tabanımız üçgen olacak. Baktığımız zaman iki tane tabanımız var. E, bu üçgen olduğu için, üç kenar olduğu için bu üç kenarını birleştiren üç tane dörtgensel bölgemiz olacak. Birinci taban, ikinci taban, bir, iki, üç tane dörtgensel bölge. Şimdi bu üçgenimize baktığımız zaman eşkenar olduğunu görüyoruz. A, A, A. E öyleyse bütün kenarlar da A olacak. A, A, A. Şimdi buraya çizdik, diğerini buraya çizdik tabanı. Peki biri burada, biri burada olabilir mi? Tabii ki olabilir. O artık bize kalmış bir şey. Şimdi burada örneklerim, örneğimiz var. Örneğimiz diyor ki aşağıda verilen dik prizmaların isimlerini belirleyiniz. En sondan başlayalım. dörde dört. Tabanı bir kare. Kare dik prizma. Daha sonra baktığımız zaman kenarlarını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir altıgen prizma. Yana bakıyorum, tabanı üçgen. Bir üçgen prizma. Buraya baktığımızda tabanı kare, kare prizma. Evet ama bütün ayrıtları birbirine eşit. Burası beşe beş, yüksekliği de beş. Biz bu şekle küp diyoruz arkadaşlar.
Evet, burada bir tane örneğimiz var. <clears throat> Ee, bir üçgen prizma verilmiş bize. Üçgen prizma üzerinde e, değerler verilmiş. Bir de x, y, z verilmiş. Bazı değerler de bize verilmemiş. Biz bundan x, y, z'yi bulup x eksi y eksi z'nin değerini hesaplayacağız. Ee, ilk başta prizmanın tanımını söylerken şunu söylemiştik. Tabanları birbirine eş olacak. Eş ne demek? Bütün kenarları birbirine eşit. Yani daha doğrusu karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacak. Şimdi burası beş. Bunun tam karşısına gelen yer ne? X. Öyleyse benim bu x değerim ne olacak? beş olacak. Burası yedi. E buranın tam karşısındaki olan yer ne? Y. Öyleyse y değerim ne olacak? yedi olacak. Burası ne? on iki. Aşağı indim. Öyleyse benim z değerim ne olacak? on iki olacak. Benden istenen x eksi y eksi z. X'i beş bulduk. Eksi y'yi yedi bulduk. Eksi z'yi on iki bulduk. Evet. İşlemimizi yaptığımızda bu işlemin sonucu eksi on dört çıkar. Evet, gelelim dik dairesel silindirlere. <clears throat> Yine aynı şekilde prizmadan bir farkı yok. Yani prizmanın neredeyse aynısı. E, silindir olduğu zaman tabanları daire olmak zorunda. E, prizmalarımızda tabanlar ne demiştik? E, çokgensel bölge demiştik. Üçgendir, işte karedir, dikdörtgendir, altıgendir, beşgendir. E, silindir de aynı şekilde e, iki tane tabanı var ve bu iki taban birbirine paralel ama bu tabanlarımız arkadaşlar daire. E, bakalım ne diyor? Üst ve alt tabanı eş daireler ve bu tabanların çevresinin noktaları birleştiren doğru parçasının tabanları dik olmasıyla oluşan geometrik cisme dik dairesel silindir denir. Evet, iki tane tabanımız var ve tabanlarımız daire. Ee, bu tabanlarımız daire olduğu için bir de yarıçap olmak zorunda. Yarıçapımız var ve bu tabanları çevreleyen bir yanal yüzeyimiz var. Evet, yarıçaptan bahsettik. Taban daire olduğu için mecbur bahsetmek zorundayız. Ee, bu iki yarıçap şu merkezlerini birleştiren şu bölüm, biz buraya da yükseklik diyoruz. Peki, silindirin tabanlarının merkezlerini birleştiren doğruya eksen doğrusu denir. Yüksekliği de buradan alabiliriz. Şuraya eksen doğrusu deniyor. Burası iki tane dairenin tam orta noktaları, merkezlerini birleştiren yer eksen doğrusu. Bir de bu yan yüzeyinden dümdüz inen bir bölüm var. Biz de buna ana doğru diyoruz. E, silindirin ayrıtı ve köşesi yoktur. Neden? Çünkü bir daire, daire olduğu için köşe olamaz. Köşe olmadığı için de ayrıt olamaz. Devam edelim.
Şimdi silindirimizin açılımına bakalım. E, silindirimizi açtığımız zaman iki tane tabanımız olacak. Bu mecbur, baştan söyledik. Ve bunlar daire olacak. Bunları üstte yazıyoruz. Dairelerimizi çizdik. İlla böyle mi olacak? Hayır, böyle olmak zorunda değil. Şöyle de yapabiliriz. Yani bu daireyi biz buraya koyabiliriz. Bunu da buraya koyabiliriz. Yani istediğimiz yere koyabiliriz. Sorun teşkil etmiyor. Ee, peki nelerden oluşuyor? İki tane daire. Şimdi silindirimiz bu şekilde daireden oluşuyor. Peki biz bunun etrafını bir de çevreleyen e, bir bölüm var. Burayı açtığımız zaman bir dikdörtgen elde ediyoruz arkadaşlar. Burayı biz açtığımız zaman bir dikdörtgen elde ediyoruz. E, dikdörtgenimizin şu görmüş olduğumuz kısa kenarı bizim yüksekliğimizi veriyor. Neden? Açtığımız zaman buradan itibaren açılıyor. Ee, peki şurası neyi veriyor? Burası da bu tabanı çevrelediği için e, bu dairenin tabanın çevresini veriyor. Biraz sonra, bir sonraki slaytımızda zaten ona değineceğiz. Evet, dik dairesel silindirin yüzey alanı nasıl hesaplanıyor? Yüzey alanını geçmeden önce biz bir taban alanlarını hesaplayalım. Neden? Yüzey dediğimiz zaman silindirin her tarafını kastediyoruz. Her tarafında ne var? İki tane taban var, bir de yanal yüzey var. E, taban alanından başlayalım. Tabanlarımız daire. Dairenin alan formülünü biliyoruz. Ne? Pi r kare. Bu bir tane taban alanı. Eğer bize iki tane tabanın ikisini de soruyorsa biz ne yapacağız? Bunu tabii ki iki ile çarpacağız. Ama iki tabanı soruyoruz. Peki. Gelelim yanal alan. Yanal alan açılımından tekrardan bakalım arkadaşlar. Şimdi iki tane dairemiz var. Ee, ve bu daireleri birleştiren yüksekliğimiz var. Şimdi şu yükseklik H burada kalsın. Tamam. Biz burayı, daireyi açtığımız zaman bir dikdörtgen elde ediyoruz. Şimdi açtığımız şu bölüm, A üssü A üssü bölümü. Burayı çevirdiğimiz zaman bu dairenin etrafını çevreliyor. Çevrelediği için bizim bu dikdörtgenimizin uzun kenarı bizim dairemizin çevresi oluyor. Öyleyse yanal alan ne oluyor? Dairemizin çevre formülü neydi? iki pi r. Bu bizim dikdörtgenimizin uzun kenarı. Bir de diğer kenarı, ardışık kenarını bulacağız. O da yükseklik. Evet, iki ardışık kenarın çarpımı bize neyi veriyor? Yanal alanı veriyor. Gelelim yüzey alanına. Yüzey alan neyden oluşuyor? İki tane taban olacak. Çünkü dairemiz, e, silindirimizde iki tane tabanımız var. iki çarpı taban alanı artı yanal alan. Taban alanı bulduk, pi r kare. İki tane olduğu için iki pi r kare artı e, yanal alanı bulmuştuk. iki pi r h. iki pi r h'ımızı yazdık. Şimdi burada baktığımız zaman iki, pi ve r bunlar ortak olduğu için ortak çarpım parantezini alırsak iki pi r çarpı r artı h d diyebiliriz.
Şimdi bununla ilgili bir iki tane örnek yapalım. Bir tane dik silindirimiz var. Açılımı da bize verilmiş. Bize bunun taban alanını, yanal alanını ve yüzey alanını bizden bulmamızı istiyor. Şimdi taban alanını bulalım. Bir tane tabanı. Taban alan. Tabanımız ne demiştik? Tabanımız daire. Daire formülümüz ne? Pi r kare. Dairenin alan formülü pi r kare. Pi üç alınız demiş. üç çarpı R'ye baktık yarıçap. Yarıçapına iki demiş. ikinin karesi eşittir üç çarpı ikinin karesi dört. Buradan eşittir on iki çıkar. Gelelim yanal alana. Yanal alan. Yana, e, yanal alana ne dedik? E, tab, bu dikdörtgeni sen bölge tabanı çevrelediği için bir kere şu kenar tabanın çevresi olacak. O yüzden iki pi r dedik dairenin çevresi ve ardışık kenar H. iki pi r çarpı H. Şimdi yerine yazalım değerlerimizi. iki pi'yi üç bulduk. Daha doğrusu bize üç verildi. Ee, yarıçapımız iki çarpı yüksekliğimiz altı. Bunları çarpalım. iki kere üç altı, altı kere altı otuz altı, iki ile çarptık yetmiş iki. En son yüzey alanını bulalım. Yüzey alan. Yüzey alanımız neden oluşuyordu? İki tane tabandan oluşuyordu. iki çarpı taban alanı artı başka neyden oluşuyordu? Bir tane yanal alandan oluşuyordu. Yanal alan. iki çarpı taban alanımızı bulduk arkadaşlar on iki artı yanal alanımızı bulduk yetmiş iki. iki ile on ikiyi çarptım yirmi dört artı yetmiş iki ve buradan sonuç doksan altı çıkar arkadaşlar. Peki bir başka sorumuz. Yanda verilen yarıçap uzunluğu beş desimetre ve yan yüzünü oluşturan dikdörtgenin çevresi iki yüz desimetre olan dik dairesel silindir şeklindeki su deposunun yüksekliğini bulunuz. Şimdi bize ne verilmiş? Bize verilen şey yan yüzünü oluşturan dikdörtgenin çevresini vermiş. Şimdi yan yüzeyini oluşturan dikdörtgen çevresi. İlk başta düşündüğümüzde belki biraz anlamakta zorlanabiliriz. Eğer bunu şekle dönüştürürsek daha rahat anlayacağız. Şimdi şunun bir açılımını çizelim. Neydi? Bir tane şöyle dikdörtgensel bölgeden oluşuyordu. Evet. Bu dikdörtgenin şuralarında iki tane tabanımız vardı. Burası bu tabanı çevrelediği için biz buraya iki pi r demiştik. Ve buraya da yükseklik olan H'yi demiştik. Şimdi bize bunlardan neler verilmiş? Onlara bir bakalım. Bu yan yüzün çevresini vermiş. Biz bu çevreyi nasıl buluruz? Bu iki değeri toplarız.
Daha sonra iki ile çarpar neyi buluruz? Çevreyi buluruz. Şimdi bize çevre verilmiş iki yüz. Başka ne verilmiş? Yarıçap verilmiş. R verilmiş. Başka ne verilmiş? Pi verilmiş. E, ne isteniyor bizden? H isteniyor. Şimdi bunları biz yerine koyarak bulmaya çalışalım. Şimdi çevre eşittir. Önce formülü bir yazalım. Çevre eşittir. iki pi r ile H'yi toplarız. iki pi r artı H. Bunu iki ile çarparız. Neden? iki tane iki pi r'miz var. iki tane de H'miz var. Şimdi çevre verilmiş iki yüz yerine yazalım. iki yüz eşittir. Ee, iki çarpı iki çarpı pi'miz verilmiş üç çarpı yarıçapımız verilmiş beş artı H diyoruz. Peki iki yüz eşittir iki çarpı parantez açtık. iki kere üç altı, beş ile çarptık. otuz artı H. ikiyi içeri dağıtalım. iki yüz eşittir altmış artı iki H. altmışı bu tarafa atalım. iki H buradan yüz kırk çıkar. H ise her iki tarafı ikiye böldüğümüzde yetmiş çıkar. Evet, görmüş olduğumuz şeklin yüksekliği yetmiş olur. Dik dairesel silindirin hacmi. Biz hacmini nasıl buluruz? Taban alanını yükseklikle çarptığımız zaman bize hacmi verir. Tabanımız daire demiştik. Dairenin alanı formülü pi r kare. Bunu yükseklikle çarparsak pi r çarpı pi r kare çarpı h. Bu bize e, silindirimizin hacmini verir. İlerleyelim. Bir örneğimiz var. Taban yarıçapı on santimetre, yüksekliği on beş santimetre olan yandaki silindir şeklindeki kovanın hacmini bulunuz. Hacim formülümüzü yazalım. Hacim eşittir. Ne demiştik? Tabanın alanı yani daire olduğu için pi r kare çarpı yükseklik. Pi'yi bize üç alınız demiş. üç alıyoruz. Çarpı yarıçapı on demiş. onun karesi çarpı yüksekliğine on beş demiş. Eşittir. üç çarpı onun karesi yüz çarpı on beş. Burayı çarptığımız zaman ise dört bin beş yüz çıkar arkadaşlar. Peki bir başka örneğimize geçelim. <clears throat> Hacmi iki bin iki yüz elli santimetre küp ve taban yarıçapı beş santimetre olan silindirin yüksekliği nedir? Yine formülümüzü yerine yazalım. Hacim eşittir taban alanı yani pi r kare çarpı yükseklik. Şimdi değerleri yerine koyalım. Hacmimizi vermiş iki bin iki yüz elli eşittir. Pi'yi üç alın demiş. üç çarpı yarıçapımıza beş demiş. beşin karesi çarpı yükseklik verilmemiş H.
iki bin iki yüz elli eşittir üç çarpı beşin karesi yirmi beş çarpı H. iki bin iki yüz elli eşittir üç kere yirmi beş yetmiş beş çarpı H. Her iki tarafı yetmiş beşe bölelim. yetmiş beşler gider. H buradan eşittir otuz çıkar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Ee, yine dersimizi tekrar eder, konuları tekrarlar ve farklı farklı sorular çözerseniz sizler için daha iyi olur. Başarılar diliyorum.